Pazartesi günü buraya kamp yapmak için gelen arkadaş buradaki feribotçu arkadaşlardan yardım istiyor. Karşıya geçiyor. Kamp alanına çıkıyor. Arkadaşlar yardım ediyorlar işte yerleri, kamp yapacağı yeri gösteriyorlar. Pazartesiden sonra da kendisinden haber alınamıyor. Çeşitli söylentiler var. Ailesine falan video gönderdiği, işte intihar edeceğini söyledi. Salı günü içinde jandarma ve AFAD ekipleri geldi. Bölgeyi aradılar. Hala kendisinden bir haber alınamadı.